Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel Kerem Bürsin'in spor salonundaki paylaşımına yorumsuz kalmadı, yorum yaptı. Evet arkadaşlar, sevgilisini çok cesur buluyor ve sevgilisini cesur, sporu çok seven biri olarak tanıyor ve muhteşem bir video paylaştı Kerem Bürsin. Spor salonundan çılgınlar, deliler gibi spor yaparken muhteşem görüntüler ortaya çıkmış oldu. Ve sevgilisi Hande Erçel buna yorum yaptı ve çok güzel bir yorumdu. Muhteşem yorum ortaya çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, sizler için daha güzel görüntüler getireceğiz. Hanker çiftine özel mükemmel kareleri izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.